7 güne hoş geldiniz değerli izleyiciler. Yaklaşık 80 dakikada geride bıraktığımız haftanın önemli gündem maddelerini hatırlayacağız ve değerlendireceğiz. Sizler de kısa mesaj, elektronik posta veya Twitter vasıtasıyla programa katkı sağlayabilirsiniz. Son derece ilginç gelişmelerin yaşandığı bir haftayı daha geride bıraktık. Danıştay'ın kuruluş yıl dönümü töreni yürütmeyle yargı arasında tartışmaya sahne oldu. Gergin anlar yaşandı. Başbakan Barolar Birliği Başkanı'na edepsizlik yapıyorsun diyerek çıkıştı ve salonu terk etti. Ayrıntılar birazdan ekranlara gelecek. Muhalefetten Cumhurbaşkanlığı için çatı aday önerisi geldi. Süreç netleşmek üzere, gözlerse önümüzdeki haftaya çevrildi. Diğer yandan balyoz davası avukatlarından Şule Nazlıoğlu Erol cübbesini giydi, Anayasa Mahkemesi önünde adalet nöbetine başladı. Nöbete binlerce kişi destek veriyor. Peki ne olacak? Birazdan konuşacağız. Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in hazırlattığı MHP Milletvekili Engin Alan'ın tahliyesinin önünü açabilecek yasa önerisine ilişkin tartışmalar da bir yandan devam ediyor. Bu konuya ilişkin önümüzdeki süreç de kritik. Yolsuzluk ve rüşvet iddiaları nedeniyle 4 eski bakan hakkında Meclis Soruşturma Komisyonu kurulması kararlaştırıldı. Meclis Genel Kurulu'nda sabaha kadar süren görüşmeler sırasındaysa tansiyon hiç düşmedi. Tüm bu konuları konuşmak üzere değerli bir hukukçuyu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Balyoz davasının da avukatlarından Sayın Salim Şen konuğumuz. Sayın Şen, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz bu yoğunluğunuz arasında bize ve değerli Kanal B izleyicilerine zaman ayırdığınız için, ama süreç sizin değerlendirmelerinize muhtaç.
Hoş bulduk.
Özellikle Kanal B izleyicisi, özellikle Balyoz davasında bundan sonraki süreci merak ediyor. Geçen hafta yaşanan gelişmeleri ayrıntılarıyla değerlendirmenizi sizden rica edeceğim ama önce 1983 yılında Kara Harp Okulu'ndan, 1992 yılında da İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldunuz.
Evet.
Askeri savcılık ve hakimlik yaptınız. Daha sonra emekliye ayrıldınız ve dava avukatlığı yapıyorsunuz yıllardır.
Evet.
Twitter sayfanızda duyurduğunuz gibi romantik bir demokratım diyorsunuz. İdealist bir hukukçuyum diyorsunuz.
Aynen öyle.
Tüm bunları bir yana bırakıyorum.
Evet.
İlk sorum vatandaş Salim Şen'e. Türkiye'nin içinden geçtiği süreçte gece yastığa başınızı koyduğunuzda ne düşünüyorsunuz?
Bugün bu vesileyle şunu söyleyeyim. Öncelikle Anneler Günü. Bütün annelerin, annem dahil, sevgili eşim dahil, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bunu şunun için söyledim. Anneler adına da endişeliyim.
Yani ben bu ülkenin geleceğinde annelerin o çocuklarına yönelik hani endişeli tavırları vardır ya, onların geleceklerini her şeyin önüne koyarlar ya. İşte böyle güzel kutsal bir günde annelerin bu endişeyi taşıdıklarını bildiğim için ben de kendi çocuklarım dahil bütün yurttaşlarımızın geleceğinden gerçekten endişe ediyorum.
Neden efendim? Bir genel hatlarıyla özetlemeniz gerekirse niçin endişe ediyorsunuz?
Şimdi bir toplumu toplum yapan, devleti devlet yapan temel direkt adalettir Sayın Yıldız. Eğer adaletle hükmetmiyorsanız, bu Hazreti Ömer'den bu yana böyledir. Adaletle hükmetmiyorsanız devlet olma niteliğiniz eksiktir. Siz ya bir tiransınızdır, ya bir diktatörlüksünüzdür, ya bugünkü tabirlerle 3. Dünya demokrasilerinden birisinizdir. Biliyorsunuz mahkemelerimizde hep arkada şey yazar, adalet mülkün temelidir. Bu Hazreti Ömer'in bir lafıdır, bir sözüdür. Ama ciltlerle bir kitaba sığacak kadar içinde özlü bir şey barındırır. Hakikaten adaletle hükmetmektir esas olan. Şimdi bugün geldiğimiz noktada hukuk düzenimizin, hukuk sistemimizin adaletten hızla uzaklaştığını, bırakın adaleti tesis etmeyi, adaletsiz bir yapıyı oluşturduğunu, insanların artık gider ayak bugünlerinden, geleceklerinden, başına gelecek her şeyden bu hukuk nizamı içerisinde şüphe duydukları bir ortamın yaratıldığını görüyorum. Hukuk sizin, benim, insanların güveneceği, kendi özgürlüklerinin, kendi birey olma değerlerinin savunulacağı, sığınacakları bir liman olmaktan çıkmıştır. Bugün insanların hedef alındığı, yok etmek istedikleriniz kişilerin, muarızlarınızın, muhaliflerinizin, sözlerini, hareketlerini, eylemlerini beğenmediğiniz kişilerin yok edilmesini sağlayan bir kılıç haline gelmiştir. Endişem bundan dolayıdır. Yani biraz sonra herhalde ayrıntılarıyla konuşacağız.
Gireceğiz, açacağız. Ama bana soruyorlar nasılsınız diye.
Bunları yaşıyoruz.
Genelde son günlerdeki cevabım şu: Türkiye gibiyim. Ne taraftan baktığınıza bağlı. Şimdi bizi izleyen kim izleyicilerimize diyordur ki hayır, ileri demokrasi var bu ülkede. Bu sizin bakış açınız. Ne demek istersiniz onlara?
Şimdi benim için ölçü, inanın buna, dil, din, ırk, cinsiyet, inanç, ideoloji gözetmeksizin toplumun, bu devletin her yurttaşına eşit, adil ve aynı bir hukuk nizamının uygulanmasıdır. Yani hangi cepheden olursanız olun, kaygınız ne olursa olsun, beklentileriniz, talepleriniz ne olursa olsun, adil, Hakkaniyetli, eşitlikçi bir hukuk düzeninin uygulanmasıdır ki Batı standartları, Batı demokrasisinin standartları da budur. Yani şimdi nereden baktığınıza bağlı. Eğer bu düzenden, mevcut düzenden istifade ediyorsanız, mevcut düzenin güç dengeleri sizden yanaysa, o güç dengelerinden bir takım çıkarlarınız söz konusuysa elbette ki bugünkü sistemi olumlayacaksınız. Bunun herhangi bir eksiği olmadığını söyleyerek bunun tabii ki savunuculuğunu yapacaksınız. Ama güç dengeleri konjonktüre göre her zaman değişebilir. Nitekim bugün çok ileri demokrasi var. Bugün işte demokrasi müthiş kazanımlar içerisinde diyenlerin çok değil. Bundan 10-15 sene evvel bu ülkede hukuk yoktur. Bu ülke işte demokraside çağ dışıdır. Özgürlükler ayaklar altındadır diye bağırışlarını hatırlıyoruz. Ki o dönemki uygulamalarla bu dönemki uygulamaları yan yana koyduğunuzda birbirinden farklı olmadığını görürsünüz. Yani sadece güç dengeleri değişmiştir.
Hukukun üstünlüğü, üstünlerin hukuku değil söylemiyle yola çıktı hükümet.
Evet.
Yani gelinen düzende sanki aynı şeyler eleştiriliyor.
Ama bunu söyledi, bu vaatle yola çıktı. Ama başka bir gücün elinden hukuku alıp kendi gücünü dayatmaya başladı. Kendi hukukunu dayatmaya başladı. Yani işte dünkü Danıştay açılış toplantısından yansıyan bütün bu hezeyanı da böyle değerlendirmemiz lazım. Nitekim herhalde onu söyledi.
İstiyorsanız hemen hatırlayalım o hezeyanı.
Evet.
Nasıl değerlendireceksiniz çok merak ediyorum. Biz hiç örneğine şahit olmadığımız için hani örneğin başbakanın o atışmadan tartışmadan sonra nasıl söylenmelidir bilemiyorum ama orayı toplumu terk etmeliydiler yoksa Sayın Başbakan mı gitmeliydi? Önden acaba önce Cumhurbaşkanı mı çıkmalıydı? Hala bir devlet ve devlet protokolü arayışındayız. Onun için de ilk defa örneğine rastladığımız için yorumlayamıyoruz. Değerli izleyicilerimize önce dün yaşanan o ilginç olayı hatırlatalım.
Hı hı.
Ardından hukuk açısından bu ne demektir? Bunu size soracağım.
Hay hay.
Sayın seyirciler, Anayasa Mahkemesi'nin ardından Danıştay'ın kuruluş yıl dönümü töreni de yürütme ile yargı arasında bir tartışmaya sahne oldu. Ama bu kez gergin anlar yaşandı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun konuşmasına Başbakan Erdoğan sert tepki gösterdi. Barolar Birliği Başkanı yapıcı eleştirilerde bulunduğunu söyleyince ortam daha da gerildi. Erdoğan salonu terk etti. İzleyelim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun... Ne?
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Danıştay'ın 146. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen törende konuşan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na tepki gösterdi.
Anayasaya uygundur.
Toplantı sakin başladı. Cumhurbaşkanı Gül, CHP lideri Kılıçdaroğlu, Genelkurmay Başkanı Özel, Yüksek Yargı'nın temsilcileri tören salonundaydı. Törenin başında Erdoğan ve Feyzioğlu yan yana geldi, objektiflere beraber poz verdi. Kürsüye ilk olarak Danıştay Başkanı Zerrin Güngör geldi. Güngör, bağımsız ve adil yargılamanın önemine dikkat çekti. İktidarın Danıştay kararlarını dikkate almasını istedi.
Adaletin her türlü etkiden, yönetme ve yönlendirmeden uzak bir şekilde kendi kurum ve kuralları çerçevesinde gerçekleşebilmesi için yargının bağımsız ve tarafsız olması zorunluluktur.
Güngör'ün konuşmasından sonra sıra Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na geldi. Feyzioğlu, gezi eylemlerinde ölenleri andı, 1 Mayıs'ta Taksim yasağını ve sosyal medya yasaklarını eleştirdi, Van'da depremzedelerin mağduriyetinden bahsetti.
Maalesef polis şiddete başvuran ile barışçıl gösteri hakkını kullanmak isteyenleri yine birbirinden ayırmadı, orantısız güç kullandı. Bu sosyal medyaya yönelik idari ve yargısal engellemeler. Bunlar anayasamıza, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve kısaca internet kanunu dediğimiz kanuna aykırı. Ve buradaki muhterem heyete iletilmek üzere üzerimde bir selam borcu vardır. Van'da konteyner kentte yaşamaya devam eden kiracıların selamı.
Zaman zaman hükümete teşekkür de eden Feyzioğlu'nun özel yetkili mahkemelerin kararlarıyla mağduriyetlerin giderilmesiyle ilgili sözleri sırasında Başbakan Erdoğan'ın sesi duyuldu.
İlk sırada özel görevli mahkemelerin sebep olduğu mağduriyetler olmak üzere bu sorunları yarından tezi yok, el birliğiyle giderelim. Sözlerimi bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun... Ne? 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçiyoruz.
Erdoğan'ın bu tepkisine Metin Feyzioğlu konuşmasının yapıcı olduğunu söyleyerek cevap verdi, tartışma daha da arttı.
Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan.
Erdoğan bu sefer ayağa kalkarak tepkisini sürdürdü.
Efendim, yasal hakkımız vardır.
Sayın Başbakan, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi anayasaya uygundur.
Erdoğan'ın yanında bulunan Cumhurbaşkanı Gül, Erdoğan'ın kolundan tutarak onu sakinleştirmeye çalıştı.
Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi anayasaya uygundur.
Tartışma Erdoğan'ın salondan ayrılmasıyla son buldu.
Oturma abi arkadaş. Önümüzdeki. Abi oturur musun?
Metin Feyzioğlu ise Erdoğan'ın tepkisine anlam veremediğini söyledi.
Bir anda fevrileşen ve söylenen yapıcı cümlelerin hiçbirini duymazdan gelip hakarete varan cümleler sarf edilen bir olayı eminim Türkiye bir yere yazar ve atlatır.
Yani eminim Türkiye'nin siyasi tarihinde hiç unutulmayacak anlardan biridir. Sayın Feyzioğlu unutulmaz diyor ama nasıl unutulsun?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sayın Başbakan, yanında da Sayın Cumhurbaşkanı. Tabii Cumhurbaşkanı'nın oradaki pozisyonu da özellikle sosyal medyada çok tartışıldı. Yani Sayın Başbakan kızdı.
Hı hı.
Yani tamam, yaptığı şey tartışılır veya tartışacağız. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Genelkurmay Başkanı'nın hepsinin birden protokolü terk etmesi de oldukça tartışmalı. Hukuken bu görüntüyü nasıl açıklayabiliriz efendim? Çünkü önce şunu sorayım. Siyasi miydi Sayın Feyzioğlu'nun konuşması? İkincisi de siyasi olsa bile bu tepki hak eder miydi?
Şimdi ben de tam onu söyleyecektim. Yani siyasi de olabilir. Yani Metin Feyzioğlu sonuçta Barolar Birliği Başkanı'dır. Barolar Birliği Başkanı sıfatıyla bir meslek örgütünün en yüksek şu andaki temsilcisi. Yani meslek örgütleri demokrasilerde birer baskı gruplarıdır aslında. Bunlar demokratik kitle örgütleridir bir veçeleriyle. Demokratik kitle örgütleri de bir toplumun, bir ülkenin siyasasında, siyasal yapısında, siyasi politiğin oluşmasında çok önemli figürlerdir. Yani Odalar, Borsalar Birliği, efendim işte Elektrik Mühendisleri Odası, Tabipler Birliği, sendikalar, öğrenci dernekleri, üniversiteler. Yani bunlar siyasi partilerin yanında onun gibi siyasi faaliyetler göstererek devletin, toplumun, ülkenin siyasi atmosferini, siyasi geleneklerini de belirlerler. Elbette ki siyasi söylemlerde de bulunacak. Ama bunların içerisinde hakaret teşkil eden, şiddet içeren, bir başkasına suç teşkil eden tabii ki konuşmalar yapılırsa tabii ki bunların karşısında durmak lazım. Şimdi Şöyle bir açmaz içerisindeyiz. Yani biz eleştiri müessesesini ve eleştiri olayını farklı yorumluyoruz, farklı algılıyoruz ki Sayın Başbakan bile bence bu yanlış algı içerisinde. Her yerde şu söylenir, efendim eleştiriye tahammül göstermek lazım. Eleştiriyi hoşgörüyle karşılamak lazım. Bu bence şiddetle yanlış bir cümle. Demokrasilerde eleştiriye katlanılmaz. Demokrasilerde eleştiriye hoşgörüyle bakılmaz. Niçin? Çünkü hoşgörü ile bakılması gerekir dediğiniz an kendinizi etkin bir konuma soktuğunuzu, karşınızdakine sadece bir tahammül göstermek durumunda kaldığınızı, aslında egemen olanın, aslında sözü geçerli olanın hep siz olduğuna bir vurgu yapıyorsunuz demektir. Ama demokrasi bu değildir. Eleştiri demokrasilerde ve hukuk sistemlerinde bir haktır. Bunu bir hak kavramı içerisinde bir hak gibi görmek gerekir. Beni eleştirmeye herkes hak sahibidir. Hele bu devletin şu anda yürütme organının başı bir hükümet ise, başbakansa tabii ki herkes, bu ülkenin her yurttaşı her zeminde, her şekilde eleştiri hakkına sahiptir. Şimdi ben Sayın Feyzioğlu'nun konuşmalarının ayrıntılarını da bugün baktım. Yani baştan sona şunu çok açık yüreklilikle de söyleyebilirim. Eğer bunun içerisinde bir hakaret, şiddet vesaire demin söylediğim gibi sınırları aşan bir şey olsaydı bunu açık yüreklilikle de söylerdim ama ben sözlerinin hiçbirisinde bir hakaret görmedim. Hele ki tırnak içerisinde edepsizlik yapıyorsun ithamını haklı kılacak herhangi bir beyana rastlamadım.
Tam sözünü bitirmek üzere 1 saat 20 dakika ki Sayın Başbakan'ı birazdan ekranlara getireceğim. Sinirlendiği konulardan biri, ev sahibi 20 dakika konuşurken sana ne oluyor da 1 saat 20 dakika konuşuyorsun diye sinirlenmiş. Konuşması süresince de dinlemiş Sayın Başbakan. Tam artık teşekkür ederken Başbakanın dayanamayarak o ifadeleri kullanması tartışma konusu, ilginç olan bir kısım. İkincisi de özellikle Van konusu üzerinde Sayın Başbakan işte Van yalan konuşuyorsun diyor Sayın Feyzioğlu'na.
Yani, şimdi esas hakaret varsa bu konuşmalarda Sayın Başbakan'ın ne yazık ki beyanları hakaret içeren beyanlardır. Edepsizlik tanımı Türk Dil Kurumu'nun tarifiyle terbiyesizlik, şirretlik ve ayıp içeren tavır ve davranışlardır. Ki ben Feyzioğlu'nun hiçbir beyanında böyle bir şey görmedim. Şimdi siz bunlara kızabilirsiniz. Bunları kabul etmeyebilirsiniz. Bu görüşler size uymayabilir. Ama bunu demokratik bir nizam içerisinde bir hakkın kullanımı olarak görüp sabırla dinlemeniz Görüşme, konuşma bittikten sonra eğer orada söylemek istediğiniz o beyanlara karşı bir cevap vermek ihtiyacında iseniz kürsüye çıkıp çok rahat bir şekilde yine aynı sınırlar içerisinde buna cevap verebilirsiniz.
Şimdi bir izleyicimiz demiş ki 1 saat 20 dakika diye kızıyor diyorsunuz Sayın Başbakan. Biz Sayın Başbakan'ı her gün saatlerce televizyonlarda dinliyoruz diyor.
Şimdi ben oralarda herhangi bir şey söylemek istemiyorum.
Ha yani cevap verebilme hakkı var en azından o anlamda.
Yani şunu söylemek istiyorum. Süreler tabii ki ben cevap verme hakkının demokratik bir hak olduğunu
Orada konuşmacı değil Sayın Başbakan. Belki o konuda haklı ama sonra bütün mecralar Başbakan'a açık.
olabilir. Tabii ki nitekim oradan ayrıldıktan sonra biliyorsunuz Afyon'da işte uzun uzadıya bu konuyu gündeme getirdi.
Hatırlayalım mı bir onu da? Sayın Başbakan'ı dinleyelim.
Tabii. Tabii.
Niye sinirlendiğini anlayalım.
Tabii.
Daha net konuşabiliriz. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Danıştay'daki törenden sonra değerli izleyiciler Afyon'da partisinin istişare toplantısına katıldı. Açılış konuşmasında Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na yönelik sert üslubunu sürdürdü. Erdoğan Feyzioğlu'na cübbeni çıkart, siyaset yap çağrısında bulundu.
Ya çıkar cübbeni sen de, birilerinin yaptığı gibi söylüyoruz. Siyaseti çok seviyorsan çık bu siyaset meydanına, orada kendini ispat et.
Danıştay'ın kuruluş yıl dönümünde yaşanan gerginlik Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Afyon'daki istişare toplantısına da yansıdı.
Siirt'in Tillo ilçesine Tillo demek adeta
Başbakan hala kızgındı. Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nu siyaset yapmakla suçladı.
Danıştay'ın kuruluş yıl dönümünde konuyla ilgili değil, tamamıyla baştan aşağı bir siyasi konuşma. Artık tahammül, tahammül, tahammül. 25 dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet